Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Bugünkü uzaktan eğitim dersimizde sizlerle birlikte çıkarma işlemi yapalım mı? Haydi hep birlikte başlayalım. Evet çocuklar, benim evimde böyle küçük legolar vardı. Ben bu legolarla çıkarma işlemini tamamlayacağım. Bakalım kaç tane legom varmış. Haydi hep birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet. 5 tane Lego'mun 2 tanesini alıyorum ve arkadaşım Ayşe'ye hediye ediyorum. Sizce kaç tane Legom kaldı? Haydi hep birlikte sayalım. 1, 2 ve 3. Demek ki 5'ten 2 çıkarsa kaç kalırmış çocuklar? 3 kalırmış. Evet, siz de evde oyuncaklarınızla bu çıkarma işlemlerini yapabilirsiniz çocuklar. Evet, bugünkü matematik işlemimiz de bitmiştir çocuklar. Şimdi sıra bir önceki videomda sormuş olduğum bilmecemin cevabına geldi. Bilmecemin cevabı bastondu çocuklar. Evet, baston. Evet çocuklar, ne diyorduk? Sağlıkla kalın, evde kalın, hoşça kalın.